Öykü. Öykü. Çalış çalış. Kaşar doğru söylüyor. Duymuyor mu?
Dublaj çalışacağız, onun için böyle şöyle şarkı söylüyorum. Bugün bir ayrı güzelim ben ya. When did you get here? 1920. Lan Yeniçerilere denk geldik.
Mustafa Kemal Atatürk değil mi?
Bilmiyorum.
Şeydeki filmdekine. Benzemiyor mu? Bileceğim bir yer bulmam lazım.
İşte buraya geleceğim. Burada yürüyeceğim.
Did you know I have four hands? This was got me off.
Şeyi seslendireceğiz kardeşimle. Neydi adı onun? You Didn't Know'ydu değil mi?
Evet.
Hazbin Hotel'in You Didn't Know'sunu kendimizce dublajlayıp seslendireceğiz.
Its name is... Aa, dur söylemeyeyim şimdi, telif yeriz. Türkiye için.
Abi Türkiye'de niye Huggy Wuggy yasaklandı ya?
Arkadaşlar Google'da kapatıldı. Ne güzel. Ben yeni öğreniyorum. Ben eskiden geliyorum.
Eve geldim, dünyanın en güzel animesini izliyorum. Bir de kek yaktım ama bok gibi oldu. <laughs> Çünkü ben asla orantıyı tutturamıyorum ve kendi kafama göre koyuyorum her şeyi. Bak ChatGPT'ye gittim sordum, tamam. Ben de nasıl bir inatsa gittim ChatGPT'den aldım şeyi. Tarifi, ona rağmen Allah. Ona rağmen kendi kafama göre şey yapıyorum. Yorgunum. Bugün ne konuşacağız? Bugün bir şey konuşmayacağız. Ben konuşunca çok sıkıcı oluyor çünkü. Bugün başka bir şey yapacağız. Oy. Şimdi ben geçen dershaneye başladım, tamam mı? Ve ömrümde yaptığım en büyük hatam dershaneye <laughs> gitmemek olduğunu fark ettim. Bu da benim dershane defterim. Çoğu dersim buradan notunu tutuyorum. <laughs> ASMR. Şurada çok güzel şeyler var, stickerlar var. Yası tersten okumaya çalışıyorum. Şu Jeju zaten bunu biliyorum. Bu Kang... Okuyamıyorum, dur. Kangrın. Yanlış okudum muhtemelen. Bayağıdır okumuyorum. Şimdi ilk sayfası şöyle, tamam mı? Şu hibiskus çiçeğiydi bunlar galiba. Ben bunlardan tırnaklarımı yapmak istiyordum ama yapamadım çünkü öyle bir skillim yok. Das ist kimya. Tabii geçen yılın kimyası falan bunlar yani.
Kendi yaptığım defterlerin üçüncüsü nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Bak 3. 3 diyor. Çevirmiş olurum muhtemelen. Benim bir tane listem var. Müzik listem. Stand Up Brother. Hatta şey linkini açıklamaya koyuyorum. <laughs> Bu da to do list. To do list. <laughs> Okuyayım mı? Study zoology. Hayır. Uslu bir evlat ol. Hayır. <laughs> Eğlen. Yani sınavlarından geç. Lütfen. Kendini sev. Havalı ol. <laughs> Kilo ver. Salak salak kendinden çekinme. Rotten Mango'nun <laughs> videolarını izle. Çok üşeniyorum ya. Soğuk kahve iç ki nefret ederim soğuk kahveden. Ya böyle hani çok güzel bir şey olacak. Onlarda da çok kahve olmuyor. Böyle hani var ya chocolate shortbread cookie. Çok şey söylüyorum şu an ama bir tek o aklımda yani. Ya da o teneke kahveler çok güzel oluyor. Journal yap. Üçüncüsü ya, dördüncüsünü çoktan yaptım. Sticker satın al. <laughs> Her yerden dızladım sticker. Kötüyü yok. Yıldız şeyler. Kağıt yıldızlar. Bir sürü yaptım onları. Bir de ben bunu kağıt yıldızları şeyden önce yapmaya başlamıştım. Spirited Away is Away. Ruhların kaçışını izlemeden önce yapmıştım. <laughs> Yapmayı denedim, olmadı bu arada. Study harder. Yo. Böyle okumayacağım burayı. Sadece tarihini göstermek istiyorum. Geçen sene okulun sonlarına doğru başlamışım yazmaya. Hatta biyoloji sınavına çalışıyormuşum. Şey dalgası vardı o zaman. İlk şey diyordum. Aa işte son girdiğim coğrafya sınavı falan. İşte onun biyoloji versiyonu falan. Bir de bizim şey var okulun. Aa bir dakika, isim gösterdim, dur. Tamam, ben orayı sansürleyeceğim. Bir kağıt var, tamam. Orada bizim sınıfın herkesin ismi var. Biz oraya kim telefonu bırakma, kim bıraktı işte yanında falan onları yazıyoruz. Bu arada benim şu karakteri ilk kullanmaya başladığım zamanlar bu herhalde. TV Girl. You know where to find me and I know where to look. Burada ambalaj şeyim var. Bazı sevdiğim ambalajları şey yapıyorum, burada saklıyorum. İşte benim karakterin officially benim karakterim olduğu sayfa. Only three diyor. Aman Allah'ım. Neden? Çünkü okulda sadece 3 kişiydik o gün. Ve o 3 kişi de benim o zamanlar hani ben, en yakın arkadaşım ve onun ikiz kardeşiydik yani. Sonra burada bize <laughs> tarih hocası fake attı. Ben gidiyorum dedi, gitmedi.
Burada benim karaktere ağız falan çizmişim. Ne alaka? Ağzı yok ki benim karakterim. Allah dur, isim isim göstermeyeyim. Sansürlemek zor. Burada küpe müpe var. Bak şey var. Cult of the Lamb'den para. Bunlar Çınarcık'ta topladığım şu şey var ya. Adını unuttum bu çiçeğin. Bu çiçek pembeydi ben aldığımda. Sonradan böyle mavi oldu. Bu çiçek toprağın galiba asidik olup bazik olup hani asitse bazsa mesela ona göre renk değiştiriyormuş galiba. Ben öyle biliyorum. Ama dediğim gibi aldığımda pembeydi. Sonra yavaştan böyle mor, sonra da mavi oldu. Şu alttaki de ceviz ağacı yaprağı. Bak yanına yazmış. Benim doğa sevdası var.
Tek başıma değilim ki.
Ve defterimdeki tuhaf bir şey daha. Yerde gördüm. Rengi çok hoşuma gitti ve aldım. Bu sayfa. Yüreğimde ayrı bir yeri var. <laughs> Çok üzgünüm, ben burayı gülmeden okuyamayacağım. Ama Fadime'm. Ben burayı okumak istiyorum lütfen. <laughs> Fadime'nin kaybolduğunu yazmıştım. Ancak onu nasıl ve ne zaman bulduğumu söylemedim. Bir akşam perdemi sertçe çekince elime düştü, oradan da yere. Kabuğu fena hasar aldı ve bugün onu ölü buldum. Onun kurumuş, normalde sümüklü olması gereken yapısını çiğnenmiş atılmış bir sakız gibi görünce midem bulansın istedim. Bulanmadı. Onu kaybolduğundan beri yapmayı planladığım şekilde saksıya gömdüm. Hatta mezar taşı gibi tahta bir panel de astım. Bir daha asla gülümsemek istemiyordum. Beni ciddiye almıyorlar. İlyas Gatos ve Non. Non. Nasıl okunuyorsa artık. Yok. Hiçbiri. Hiçbir şey. Hiçbiri. Burada Kristin yerim seni yazıyor. Sonra da buraya geçmişim. Bunu da bu arada şeyde aynı gün Çınarcık'ta bulmuştum. Kitabın arkasına koymuştum ama arkayı yırttığı için buraya astım. Ve tekrardan yapıştırdım arkasını. Burada kampta isim etiketlerini aldıklarım ve onlarla ilgili düşüncelerimi yazdığım ufak bir bölüm. <laughs> Vesikalığımı da koymuşum. <laughs> İşte bu normalde bak şu ikisi bu sayfanın, tamam mı? Evet, burada. Bunlar ne peki? Bunlar en son aldığım iki Hot Wheels arabasının. Şimdi normalde bu benim serimden diye alacaktım. Hani koleksiyon yapayım diye. Ama bu var ya. Karanlıkta parlıyor be. Dur. Şurada. Çok güzel. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Hava kararınca gösteririm. Şu an hala bir tık aydınlık. Yatmadan önce gösteririm. Bunlar jelibon arabalarım. Jöle pardon. Şöyle. İşte o en son aldığım.
Bu defterin özelliği ne? Neden herhangi bir defter değil? Çünkü ben bu defteri ve bu defter serilerini kendim yapıyorum direkt. Mesela şunun her bir yerini ben yaptım. Kağıtlar hariç. Yani malzeme hariç. Bunu ben bir defter yaptım mesela. Dur şeylerini de alabilir miyim acaba? Heh. Komple seriyi <laughs> göstereceğim şimdi. İkincisi en kalını şimdilik. Şöyle.
Bayılıyorlar. Sonra da hava sıcak olduğundan dolayı ölüyorlar.
Çok güzel kremim var. Arkada Kaanflix çalıyor. Oynuyor daha doğrusu. Dur.
Ha siktir lan, bizi mi öldürdü babamız?
Canın mı yandı? Kremini sür. Krem çok güzel. Ağzına ettim kremini gördüğünüz gibi. İlk günde. Kayıptı bu arada bir süredir.
Biz ne yaptık ya?
Bad Parenting'i izliyorum. Bir 5. defa falan.
Gardropta ben varım. Vay.
Şey gibi kokuyor bu. Dove'un avokadolu şampuanı gibi.
Yukarıda oğlum
Abi bu oyun Türkçe dublaj, pardon Türkçe çevirisi bok gibi. Canım çekti, dabık yiyorum. Dabık bitti. Suyumu içiyorum. Su için. İçtin mi suyunu? İç. Çok havalı bir şey keşfettim. Dur. Kaanflix dur. Elimi böyle yapınca video kaydı almaya başlıyor. Demin yanlışlıkla bir iki kere kaydı aldım dedim neden?
Seni gitme baba. Ayarlas.
Meğer şöyle yapınca kaydı alıyormuş.
Ağır gelir.
Aga be. Aga be.
Canlar güzel ya gerçekten.
Şimdik. Ne haber? Bir şey yapmıyorum. Oturuyorum. Şimdi yarınki derslere bakıp çantamı ona göre hazırlayıp yemeğimi hazırlayıp yarın için galiba yatacağım. Yapacak başka bir şey yok. Bir de erken yatmam lazım. Tipe bak. Gözlere bak. Yatmam lazım.